Aygaz Otogaz.
Her biri otomotiv tarihinde kilometre taşı olmuş klasiklerle dolu Ural Ataman Klasik Otomobil Müzesi'ndeyiz. Müzede pek çok detay var. Bu detayları bugün bize müzenin müdürü Selim Terzibali anlatacak. Selim Bey, Ural Ataman Klasik Otomobil Müzesi'nin oluşturulması fikri nasıl ve ne zaman ortaya çıktı?
Ee, bu tamamen bir hobi. Hobi amaçlı bir araya getirilmiş ve müze olarak da tasarlanmış bir proje bu.
Hı hı.
Ee, patronumuz Ural Bey'in çocukluğundan beri içinde çılgın gibi bir otomobil, araba sevdası var. Bu sevdasına daha sonralarda kızının da dahil olmasıyla hakikaten çılgınca bir fikir buralara kadar geldi bu proje.
Hı hı.
Ana fikir otomobil sevdası, fakat koleksiyonun oluşma şekli de şöyle. Ural Bey kızı Ayşe Hanım'a okul mezuniyet hediyesi olarak bir otuz dokuz model Mercedes hediye alıyor ama tamamen hurda.
Hı hı.
Hayatta toplanacak, yürüyecek bir araba değil. Ayşe Hanım da babası gibi o da biraz inatçı, sabırlı, azimli bir insan. O da o zamanın imkansızlıkları, yani internet yok, e, bu kadar imkanların hiçbiri yok. Hatta e, bu arabaların manuel kullanma kılavuzları dahi yokken büyük bir mücadeleyle iki yıl, iki buçuk yıl gibi bir süre içerisinde arabayı yürür hale getirip toparlıyor.
Hı hı.
Onun sonrasında da bu sevda büyüyor, gidiyor.
Hı hı. Müzede kaç araç var peki?
Müzemizde yetmiş iki aracımız var.
Hı hı.
Bunlardan üçü proje halinde. Onları henüz daha toparlamadık. Ama sergide altmış dokuz aracımız var. Bunun yanında, e, bir aracımız aşağı depomuzda duruyor. on yedi tane motosikletimiz var.
Hı hı.
Çok değişik koleksiyonlarımız var bizim müzemizde. Ee, içinde bulunduğumuz salon zaten dikkatinizi çekmiştir. Amerikan salon diye tabir ediyoruz buraya. bin dokuz yüz elliler altmışlar Amerika'sını yansıtan objelerle ve dizaynla tasarlanmış burası. O yılları yansıtan neon ışıklarımız var.
Hı hı.
Otomobil tarihinde ilk üretilmiş jant kapaklarından üretimi bittiği zamana kadar bulunabildiği ölçüde tabii bütün jant kapaklarından örnek olarak birer adet, toplamında da dört yüz elli dört yüz altmış adete yakın bir jant kapağı koleksiyonumuz var.
Hı hı.
E tabii böyle bir müze olur da maket otomobil koleksiyonu olmazsa olmaz. Bir iki ayrı bölmede de maket otomobil koleksiyonumuz var. Böyle.
Hı hı. E, peki hangi dönemleri kapsıyor buradaki araçlar?
Bizim araçlarımız bin dokuz yüz yirmi altı yılından bin dokuz yüz yetmiş beş yılları arasında üretilmiş çok kıymetli, değerli otomobiller var. Tabii bunda, burada olmayıp başka otomobiller de var fakat bizim koleksiyonumuz hakikaten çok kıymetli, değerli bir koleksiyon. bin dokuz yüz yirmi altı yılında Henry Ford'un otomatik bant üzerinde ilk ürettiği arabanın birebir aynısıyla birlikte bin dokuz yüz yetmiş beş yılında da hakikaten yine sınıfında klasik diyebileceğimiz bir aracımız var.
Hı hı.
Yani o yıllar arasında bir koleksiyon bizimki.
Hı hı. Peki buradaki araçlara bakarak otomotiv sektöründeki değişimi de gözlemleyebiliyor muyuz?
Yüzde yüz.
Hı hı.
Onda bayağı farklılıklar var. Şöyle, e, şöyle ki e, o yıllarda araç sayısı az, hatta nüfus az, petrol bol. Misal Amerikan arabaları örnek verirsek, Amerika'da bütün yollar çok geniş. E, o yollara da küçük bir Mini Cooper yapmaya gerek yok. Çok şaşalı, lüks, geniş geniş büyük araçlar yapmışlar. Teknolojik olarak tabii ki bugünün teknolojisiyle alakaları yok fakat e, tasarımları olsun, görüntüleri olsun, aerodinamikleri olsun, güçleri olsun. Yani daha sağlıklı, daha sağlam olaraktan o yılların arabaları daha güçlü bence.
Hı hı.
E, günümüzün araçları seri üretim, teknolojik, yani çok teknolojiye hitap eden üretimler bunlar. Fakat işte bu daha önce üretilmiş bu araçlarda insan emeği var, bir özen var.
Hı hı.
Biz, ben böyle görüyorum.
altmış dokuz araç sergileniyor dediniz. Bu araçların hepsinin bir hikayesi var mı?
Hı hı. Ya değişik dönemlerde hikayeleri var fakat şu araç şuna aittir, şöyle de bir hikayesi vardır diyemiyoruz. Çünkü biz de bu araçları çöpten bulduğumuz var, hazır aldığımız var, e, açık artırmalardan alıp getirdiğimiz var. Türkiye'de çok kötü durumda bulup bu, bu hale getirdiğimiz araçlar da var. Yurt dışındaki açık artırmalardan alıp çok azıcık bir toparlamayla buraya koyduğumuz araçlar da var. Onun için çok detaylarını, şeyini, hikayesini bilmiyoruz. Birebir hikayesini bildiğimiz bir tane aracımız var.
bin dokuz yüz otuz yedi model bir Ford'umuz var. Bu patronum Ural Ataman'ın babası rahmetli Mümtaz Ataman'ın e, Bodrum Belediye Reisi iken satın aldığı ilk arabası.
Hı hı.
O da çok kötü bir durumdayken bayağı kondisyonu iyi bir şekilde şu an sergiliyoruz burada.
Tabii bu araçların maddi değerini sorgulamak mümkün değil ama müzenin en değerlisini sorsak.
E, manevi değeri olarak otuz yedi Ford dedik. Maddi değeri olarak da e, benim bildiğim kadarıyla dünyadaki bütün klasik otomobil koleksiyonerlerinin bir tane edinmek hayali olduğu bir arabamız var bizim. bin dokuz yüz elli beş model Mercedes Gullwing'imiz var.
Hı hı.
E, Martı kanat deniliyor. E, bu biraz değerli, kıymetli bir araba. Çünkü herkesin en çok istediği, peşinde koştuğu bir araba.
Hı, sizin de favorileriniz vardır tabii.
E, benim favorilerim var tabii. Ben hepsini çok seviyorum ama ayırt edemiyorum. Şunu söylesem öbürü küser gibi geliyor bana. E, çok da böyle ayırt etmek de istemiyorum ama tabii çok efsaneler var içinde. Ben Amerikanları çok seviyorum.
Hı hı.
Avrupa araçlardan da sevdiğim birkaç kalem var. Fakat Amerikanlar hem ihtişamlı hem de güçlü, sağlam arabalar. Bu önünde durduğumuz bin dokuz yüz elli model Cadillac. Bunu çok seviyorum. altmış model Cadillac, onu çok seviyorum. altmış yedi model Lincoln mükemmel bir araba. elli dokuz model Impala ki herkesin hayali bir arabadır.
Hı hı.
Çok güçlü, mükemmel arabalar. Çok seviyorum bunları. Tabii bir Aston Martin'imiz var. Onu çok seviyorum. Bir de olmazsa olmaz altmış dört Mustang.
Ee, tabii ki bu araçların bakıma da ihtiyacı vardır. Ee, bu araçları tabiri caizse yaşatmak için neler yapıyorsunuz?
Vallahi sağ olsun Ural Bey'in kızı Ayşe Hanım'ın sayesinde biz e, bu araçları hakikaten kondisyonları çok iyi bir şekilde fabrikadan yeni çıkmış şekilde tutabiliyoruz. Sürekli eliniz üstünde olması lazım. Sürekli bakım isteyen araçlar bunlar. E, dış boya bakımının yanında yetmiyor tabii. Kaporta bakımı var, lastik bakımı var, motor bakımı var, e, iç bakımı var. Biz bunları hakikaten bebeklerimiz gibi okşayıp severek bakmaya çalışıyoruz. Mekanik aksamlarını aşağıda bir atölyemiz var bizim, kendimize ait olan.
Hı hı.
Orada kendi personelimizle sırası geldikçe zaman zaman indirip mekanik bakımlarını yapıp yol testini yaptıktan sonra temizleyip tekrar buraya getiriyoruz. Dış bakımlarını on on beş günde bir boya koruma bir cilamız var, onu yapıyoruz. altı ayda bir de Pasta cila tarzı, yine bu arabalara özel bir cila var, onu yapıyoruz.
Hı hı.
Bazılarına senede bir yapıyoruz. Çok öyle boyasında şüphe duyduklarımız ama sürekli elimiz üstünde bakım yapıyoruz.
Hı hı.
Bu arada e, insanlar baktığı zaman şey sanıyorlar, bu arabalar hani belki motoru yok, belki bilmem ne burada duruyor. Hayır, bizim arabalarımızın ya da zaten patronumuz Ural Bey'in ve kızı Ayşe Hanım'ın e, olmazsa olmaz anayasaları şu: bütün arabalar yürüyecek.
Hı hı.
Bizim bu arabaların hangisini şu an dışarı çıkarıp aküsünü takarsanız marşına basıp hemen gidebilirsiniz. Biraz benzin koyup, aküsünü koyup marşına bastı mı çalışırlar hemen.
Hı hı. Harika. Ee, klasik otomobil tutkunu otogazla nokta com takipçileri müzenizi ziyaret etmek isteyecektir. Bu konuda da bilgilendirir misiniz onları?
Bekleriz. E biz ilgi azlığından dolayı haftada iki gün ziyareti açıyoruz. İnsanların daha çok müsait olabilecekleri zamana denk getirdik. Cumartesi, pazar günleri açığız. Ee, sabah on bir ile akşam on sekiz saatleri arasında halkın ziyaretini açığız. Ee, çok yani ilgi de çok.
Hı hı.
Çünkü klasik otomobil seven insanlar var. Eskiden ben erkekler çok seviyor diye düşünüyordum. Bazen bakıyorum hakikaten erkeklerden çok bayanlar gelmeye başlayınca şok oluyorum. E işte bu bir sevda.
Hı hı. Ee, bir de ayrıyeten etkinlikler oluyor değil mi? Onlardan da bahseder misiniz?
Evet, e, bizim müzemiz çok enteresan bir etkinlik alanı aslında, mekanı. Aklınıza gelebilecek bütün etkinlikleri yapabiliyoruz burada. Şirket toplantıları, e, ürün lansmanları, yılbaşı partileri, düğün, nişan tarzı bütün etkinlikleri yapabiliyoruz burada. E, bunlar işte gece yemekli, eğlenceli olabiliyor. Sabah çok erkenden başlayıp toplantıyla öğlen yemekli devam edenler olabiliyor. Bu tip etkinliklerimiz var.
Hı hı.
Bunun yanında birkaç tane vakfın yemeklerine ve toplantılarına da destek veriyoruz.
Hı hı. Selim Bey, benim sorularım bu kadar. Ee, bu değerli araçlar hakkında bizi bilgilendirdiğiniz ve sorularımızı yanıtladığınız için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Aygaz Otogaz.